Hayat göründüğü gibi güzel olsaydı, dünyada dert denen bir şey olmazdı. Hayat göründüğü gibi güzel olsaydı, dünyada dert denen bir şey olmazdı. Sevenler sevilip mutlu olsaydı, meyhaneler böyle dolu olmazdı. Sevenler sevilip mutlu olsaydı, meyhaneler böyle dolu olmazdı. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Seni sevdiğim gibi sen de sevseydin, sözlerin bir yalan, yalan olmazdı. Vefasızlığına çare olsaydı, şimdi gözlerime yaşlar dolmazdı. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş gider diyorlar. Hoş gör diyorlar, boş ver diyorlar. Dünya böyle gelmiş.
Ee, hadi sana kolay gelsin. Ben yavaş yavaş gideyim.
Kalsana abla, yemeği birlikte yeriz.
Bekir abim bugün gelecekti. Sende olduğumu bilir ama olsun. Kapıda kalmasın. Biliyorsun öfkesini. Hmm, Allah!
Erkeğin ekmeğini yemek tatlı oluyor değil mi abla? Geleceğini beklemek de ayrı bir zevk, öyle değil mi?
Dediğin gibi yavrum, belli mi olur? Senin başına da çıkar ekmek verecek biri. Daha hazırlanmadın, geç kalacaksın.
İşe gitmeyeceğim. Nasılsa yövmiyeyi toptan aldım benim saf delikanlıdan. Ne yapıyordur acaba?
Baksana biraz.
Buyur abi.
Serap yok mu?
Daha gelmedi, demek ki hiç gelmeyecek. Fena takıldın Serap'a.
Doğru, fena takıldım.
Anahtarı rica edeceğim.
Üç gecelik borcum var, anahtarı veremem.
Sokakta mı yatalım yani?
Bizde oda ücreti peşindir, önce borcunu öde.
Fazlasıyla öderim. Paramı çarptırdım.
Bu masalları çok dinledim ben. Tavşan kanı bunlar, geldi abicim. Buyur abi, afiyetle iç. Geldi seninki de, koydum buraya, tamam mı? Hadi bakalım. Bir dakika abi, acele etme, getiriyoruz. Seninki de geldi. Ah, bey amca, getirdim tavşan kanı çayını, aman dikkat et üstüne dökülmesin, sana şans getirsin inşallah. Aman! Ah, hatalı solla! Ah, Ümit!
Nuri!
<laughs> Ve sen İstanbul'da, İstanbul'da, ah, ah! Vay be!
Vay be ya!
Ee, ne arıyorsun burada?
Hele sen bir çay ver de anlatalım.
Ha?
Merhaba evlat.
Merhaba. Kolay gelsin.
Eyvallah, seni ilk defa görüyorum.
Ee, daha önce hiç gelmedim.
Hop! Çay geldi, çayın geldi.
Müzisyen misin?
Memlekette düğün salonunda beraber çalışırdık. O şarkı söylerdi, ben yay çekerdim.
İş mi arıyorsun?
Evet. Buyur.
Ben yedim. Çayın soğumasın.
Dertleri zevk edindim, benden eşe ne arar?
Bende neşe ne arar?
Şarkıyı iyi biliyorsun.
Biliyorum. Hep söylerdim bunu.
Şimdi de söyle. Bir dinleyelim sesini. Burası mekteptir oğlum. Hiç çekinme. Evet. Ağzına sağlık evlat. Sende ışık var. Sana muhakkak bir iş ayarlarız.